Recep Tayyip Erdoğan bundan iki yıl önce yani iki bin yirmi üç yılında bir müjde vermişti. Demişti ki bundan sonra Türkiye'de cumartesi günleri çalışma olmayacak. Recep Tayyip Erdoğan'ın e, müjdeleri e, genelde ters çıkıyor. Genelde değil, tamamen ters çıkıyor. İşte doğalgaz bulunuyor, petrol bulunuyor ama doğalgaza işte e, her sene yüzde seksen üzerinde zam yapılıyor, yıllık zam yapılıyor. Şimdi bakın efendim, Türkiye'de şu anda turizm sektöründe çalışma süreleri on güne çıkartıldı. Nedir bu on gün? Yani siz yedi gün değil on gün çalıştıktan sonra bir gün izin yapabileceksiniz. Bu ne anlama geliyor? Ayda yirmi sekiz gün çalışıp iki gün istirahat edebileceksiniz ki zaten birçok sektörde, hani bazılarında üç gün oluyor ama genelde pazar günleri de çalışıyor insanlar ve turizm sektöründeki çalışan insanlar on bir saat, on iki saat çalışıyorlar. Bu ne anlama geliyor? Bakın bu şu anlama geliyor. Turizmin kalitesi zaten yerlerde sürünürken şimdi daha da yerlerde sürünecek. Zaten yıllardır Avrupalılar Türkiye'ye gelmiyorlar. Aşırı pahalı olduğu için Türkiye. Yunan adalarına gidiyorlar, İtalya'ya gidiyorlar, Sardunya adasına gidiyorlar ama Türkiye'ye gelmiyorlar. Kalite neden düşecek? Şimdi bakın, harçlık gibi maaş alan işçiler on gün çalıştıklarında daha çok yorulacaklar, bıkkınlık yaşayacaklar ki zaten bıkkınlık yaşıyorlar. Asgari ücrete çalışıyor çoğu, bir ev bile kiralanmıyor. Bunlar stresli olacaklar, müşteriye güler yüz gösteremeyecekler. E, yaptıkları işin kalitesi daha da düşecek. Bu çok büyük bir zarar. Yani A K P'nin Türkiye'ye vermiş olduğu çok büyük bir zarar bu. Bu on gün olayı yakında bütün sektörlerde olacak. Bakın efendim, Türkiye A K P sayesinde işçiler, çalışanlar için tam bir cehennem oldu. Cehennem devam ediyor. Maaşlar Türkiye'de artık geç yatırılıyor. Neden geç yatırılıyor? Müslüman patronlar faize atıyorlar parayı. Repoya atıyorlar. İslam'da e, faiz günah diyorlar ama paralar repoya atılıyor. İşçi maaşları yirmi gün, yirmi beş gün, kimi yerde bir ay geç ödeniyor. Ve A K P buna engel olmuyor. Çünkü denetlemiyor. Burası çok önemli. Neden denetlemiyor acaba? Denetlememesinde ben bir şey arıyorum. Ne diyelim buna? Ee, yani manidar mı diyelim? Hadi manidar diyelim de öyle kapatalım videoyu ama siz anladınız neden denetlemediğini A K P'nin işçilerin maaşlarının geç yatmasını. Zaten işçiler de alıştılar artık. Abi diyor on beş gün geç yatıyor mu? O iyi iyi diyor. Arıyor, arkadaşını arıyor, işe çağıracak. yirmi gün diyor geç yatıyor diyor. O iyi iyiymiş diyor. Yani bu da Türkiye'de standart hale gelmeye başladı. İşçi maaşlarının geç yatırılması. Turizm bitti, hayvancılık bitti, tarım bitti, eğitim bitti. Türkiye çöp oldu A K P sayesinde.